Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte yeni sisteme göre hazırladığım onuncu sınıf kimya ders notlarını çözmeye başlayacağız. Buradaki çözeceğimiz ders notlarının P D F'i açıklama kısmında, onları indirip istediğiniz gibi çıktısını alıp buradan arkadaşlar takip ederseniz eminim bütün eksiklerinizi giderip hem sınavlarınızdan güzel notlar alırsınız hem de çok başarılı olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın diyelim ve hemen şöyle arkadaşlar çözmeye başlayalım. Burada ilk sayfamızda fiziksel ve kimyasal değişimler var. Fiziksel ve kimyasal değişimlerle başlıyor arkadaşlar bu kitabımızdaki müfredatımızın ilgili kısmı. Tanım olarak bakacak olursak fiziksel değişim nedir, kimyasal değişim nedir diye arkadaşlar biliyorsunuz fiziksel değişim aslında en çok hal değişimleri çıkıyor karşımıza. Fiziksel değişim dendiği zaman hal değişimi ne demek? Hal değişimi maddenin şöyle katı, sıvı, gaz arasındaki geçişleri değil mi? İşte erime, kaynama, efendim yoğuşma, donma veya katıdan gaza geçme neydi? Süblimleşme değil mi? Veya gazın katıya geçmesi kırağılaşma ya da depozisyon dediğimiz. Yani genelde bunlar veriliyor. Bir de maddenin dış görünüşünün, görüntüsünün değişmesi, mesela ufalanması, daha küçük parçalara bölünmesi. Ama özünde burada bakın aynı madde. Yani değişen bir şey aslında çok da fazla yok. Şekli, şemal, şusu busu değişiyor ama molekül yapısı değişmiyor. Değil mi? Moleküller arasındaki etkileşimler evet değişiyor. Onları daha önce görmüştük. Ancak dediğim gibi burada maddenin özünde bir değişiklik olmuyor. Burada tabii ki fiziksel değişimlerde daha az bir enerji değişimi söz konusu. Kimyasal değişimlerdeki enerji değişimi tabii ki daha da yüksek olması gerekiyor. Görüyorsunuz burada erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme, kırağılaşma. Bunlar zaten biliyorsunuz dediğim gibi yukarıda anlattım. Maddenin hal değişimleriyle ilgili. Mesela kağıdın yırtılması. Kağıt gene kağıt ama daha ufak parçalarla. Buğdayın öğütülmesi değil mi? Öğütüyorsunuz, küçücük un haline getiriyorsunuz. Ama gene özü değişmiyor. Cam kırıldığı zaman evet artık onu kullanamazsınız ama özü değişmiyor. Tuzun ya da şekerin suda çözülmesi. Bakın bu da önemli. Yani bazı maddelerin suda çözünmesi kimyasal ama tuz ve şeker çözündüğü zaman kimyasal bir tepkime meydana gelmiyor diyoruz biz. Ve metallerin elektriği iletmesi. Değil mi? Metallerin elektriği iletmesi. Mesela ampulü yaktığınız zaman oradaki tungsten tel ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle biliyorsunuz elektriği iletirken ışık saçıyor. Kapattığınız anda ne oluyor arkadaşlar? Tekrar eski haline dönüyor. Herhangi bir değişiklik söz konusu olmuyor diyoruz. Yani bunlar zaten göreceksiniz. Böyle mantığınızla çözebileceğiniz şeyler olarak karşınıza çıkacak.
Kimyasal değişim bir maddenin fiziksel ve kimyasal yapısını değiştirerek farklı maddelere dönüşmesi. Bakın burada kimyasal değişim gözlenebilmesi için neler olması gerekiyor? Göstergeler neler? Bakın renk değişimi, enerji değişimi, ışık oluşumu, yeni bir katının oluşumu. Mesela çözünme çökelme tepkimelerinde bundan bahsedeceğiz. P H değişimi, asallık ve aktiflik mevzusu, yani tepkimeye girme ya da girmeme isteği de gene kimyasal özellik. İletkenlikte değişim, bir gaz çıkışı ve koku değişimi şeklinde arkadaşlar bunları ifade ediyoruz. Günlük hayatta karşımıza çıkabilecek olan bazı kimyasal değişim olayları, mayalanma, mesela yoğurdun ve sirkenin oluşması hadisesi. Bu arkadaşlar kimyasal, çünkü maddenin dediğimiz gibi kimyasal yapısı değişiyor. Mesela sütün içerisine bir miktar maya koyuyorsunuz değil mi? Yoğurt koyuyorsunuz. O ne yapıyor? Bütün sütü yiyip bitiriyor o maya. Değil mi? Oradaki bakteriler. Ve tamamının bütün kimyasal yapısı da böylece değişmiş oluyor. Pişirme dediğimiz zaman gene bakın. Burada bazı arkadaşlar bunu anlayamayabiliyorlar. Mesela hocam yumurtanın içinde protein var. Gene protein var. Ama öyle değil. Pişme olayında ne oluyor arkadaşlar? Besinlerin içerisindeki o moleküller arasındaki bağlar kopuyor. Mesela nişasta normalde dev bir moleküldür. Bir sürü glikozdan oluşur. Siz bunu pişirdiğiniz zaman ne oluyor? Aradaki bağlar kırılıyor ve farklı moleküller meydana geliyor. Paslanma dediğimiz zaten bizim arkadaşlar oksitlenme dediğimiz yanma olayı aslında. Metallerin yanmasına paslanma diyoruz. Bakın elektroliz, elektrik enerjisiyle ayrıştırma. Yanmayı zaten değil mi söyledik, metallerin yanması ve bütün maddelerin yanması aslında oksijenle tepkimeye girmesidir. Fotosentez herhalde gezegendeki en yaygın tepkime bu. En yaygın gerçekleşen. Biliyorsunuz havadaki karbondioksit ve su neye dönüşüyor? Glikoza dönüşüyor. Bu da tabii ki kimyasal bir değişim. Kesilen elmanın kararması. Şöyle açıkta tutarsanız arkadaşlar, kapatmazsanız ne olur? Kararır. Bu da tamamen havayla tepkimesiyle ilgili. Solunum fotosentezin aslında tersi. Yani vücudunuza aldığınız besinler hücrelerinize ne yapıyorlar? Bileşenlerine parçalanıyorlar. Biz buna solunum diyoruz. Gene kimyasal bir değişim tabii ki söz konusu. Bakın küflenme, çürüme, ekşime. Bunlar ne oluyor arkadaşlar? Biliyorsunuz maddenin yapısı burada ne oluyor? Değişiyor. Maddenin içerisindeki besin molekülleri bozuluyor aslında. Temelde bu var. Yaprakların sararması. Böyle bir şey demişlerdi daha önce bir yerde görmüş böyle. Büyüme falan dedim. Böyle insanların büyümesi de gene aslında bir sürü kimyasal tepkime neticesinde oluyor. Bu da aslında kimyasal değişim olarak kabul ediliyor gene. Bakın metallerin asitle tepkimesi. Aşağıda da bundan bahsedeceğiz. Zaten tepkime dediği için. Bazen bunu şöyle veriyor. Metalin suda çözünmesi falan diye veriyor. Metal suda çözünme demek arkadaşlar. Metalin suda çözünmesi demek ancak bu tepkimeyle olabilecek bir şey yani. Bu normal değil. Hani tuzun çözünmesi gibi değil bu. Çözeltilerin elektriği iletmesi. Bir çözelti elektriği iletiyorsa arkadaşlar orada bir yandan da elektroliz dediğimiz olay meydana geliyor. Hani elektroliz sadece suyun ayrışması değil, çözeltilerin de bileşenlerin ayrışması için Olabilen olaylardan bir tanesi, kimyasal değişimlerden bir tanesi. Yine asit baz tepkimeleri, zaten tepkime bakın. Sindirim. Bakın betonun sertleşmesi ve yağlı boyanın kuruması. Burada çok hata yapılıyor. Çünkü beton sertleşmesi deyince e, genelde aklımıza şey gibi geliyor. Böyle hani içindeki su uçuyor, buharlaşıyor. Gene yağlı boyanın kurumasında da öyle. Sanki içindeki, değil mi? Hani nem uçuyor, geriye işte kuru madde kalıyor gibi değil. Bakın öyle değil. Burada bu olaylar betonun sertleşmesi ve yağlı boyanın kuruması kimyasal bir takım tepkimeler neticesinde oluyor. Mesela betonun sertleşmesinde kalsiyum hidroksit var harcın içerisinde. Kalsiyum hidroksit havadaki karbondioksitle tepkimeye giriyor ve bunun neticesinde kalsiyum karbonat yani kireç taşı oluşuyor. Bildiğiniz beton oluşuyor yani, değil mi öyle? Dolayısıyla burada kimyasal bir tepkime meydana gelmiş oluyor. Hemen aşağıda verilen değişimlerin yanına fizikselse F, kimyasalsa K yazınız denmiş. Erime fiziksel bir değişim. Paslanma kimyasal, yukarıda da bahsettik arkadaşlar. Şekerin suda çözülmesi fiziksel, elektroliz kimyasal, solunum kimyasal, mumun erimesi. Bakın mumun yanması başka bir şey, erimesi başka bir şey. Bakın yanması kimyasal. Niye? Orada yanma olayı gerçekleşiyor. Karbondioksit gazı oluşuyor. Değil mi? Orada bir ışık açığa çıkıyor, enerji açığa çıkıyor. Ama erime ne? Biliyorsunuz onun sıcaklığıyla beraber mumun eriyip aşağı doğru akması olayı. Burada sadece bir hal değişimi söz konusu. Yani bu nedir? Fizikseldir diyoruz. Buharlaşma gene fiziksel bir değişim. Yukarıda öğütmeden bahsetmiştik arkadaşlar. Bu da yine fiziksel. Kağıdın yırtılması fiziksel. Sütten yoğurt. Bakın başka bir şey. Sütten peynir falan da öyle. Kimyasal. İşte sertleşme, betonun sertleşmesi kimyasal. Yoğurttan ayran eldesi. Arkadaşlar bu da kafa karıştırıcı olabiliyor. Orada bir değişim söz konusu değil. Yoğurttan ayran fiziksel. Veya diyor ki süzme yoğurt. Süzme yoğurt ne? Yoğurdu süzüyorsun. İçindeki su gidiyor. Geriye katı madde kalıyor. O da fiziksel. Veya tereyağı eldesi diyor. Sen ne yapıyorsun? İçindeki yağı dışarı çıkartıyorsun. Böyle hani alıyorsun bir kavanozun içerisinde böyle sürekli çalkalaya çalkalaya. İçindeki yağı dışarı çıkartıyorsun. O da gene fiziksel bir değişim olmuş oluyor. Yağlı boyanın kurumasına kimyasal demiştik. Fotosentez de gene çok yaygın, en yaygın ve yoğuşmada yine hal değişimlerinden bir tanesi olduğu için arkadaşlar nedir? Fiziksel. Böylece ilk videomuzun arkadaşlar sonuna geldik. Sizin abone olmanız, videoları beğenmeniz, destek için yorum yazmanız benim için çok çok önemli. Ne kadar çok destek olursanız YouTube algoritması da bu videoları o kadar çok öne çıkartıp o kadar çok insana ulaşmamızı sağlıyor. Hepinize başarılar diliyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.